Herkese merhabalar sevgili dostlar. Özellikle yeni ayrılıklar sonrasında yaşanan bir durum var. O da giden kişinin devamlı akla gelmesi. Özellikle ayrılık sonrasında dedik ama yeni tanışmalar sonrasında da olur, flörtleşme dönemlerinde de olur, sevgililik dönemlerinde de olur. Burada akla gelmesini önlemek istemeyiz. Ama en can acıtan kısmı özellikle ayrılık sonrasında, aldatılma sonrasında ya da reddedilme sonrasında olan kısımdır. Çünkü o kişiye ulaşamayacak olmanın acısıyla birleşir. Yani ortada bir sorun vardır ve çözümü yok gibi bir şeydir. İşte bu akıldan çıkaramama, her an akla gelmesini nasıl önleriz, bugün bundan bahsedeceğiz. Aşırı düşünmekten nasıl kurtulursun diye bir içerik paylaşmıştım daha önceden. Benzer noktalar olacaktır elbet. Ama bu içeriğimizde biraz daha konuya odaklı örneklem yapacağız. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Çok basit bir denklem aslında. O aklımıza gelmiyor. Biz aklımıza getiriyoruz. Çünkü onu düşünmek başlarda bize iyi hissettiriyordu. Sonrasında o kaybetmenin verdiği duygu bu iyi hissettirmenin yanına acıyı ekledi. Hem acı hem iyi hissetme derken nasıl hissettiğimizi tam tanımlayamaz olduk. Bu tanımlanmayan duygu da daha çok takıntı hale geldi, bizi daha çok huzursuz etti. Ama merak etmeyin, her şeyin çözümü bizde. Bizde derken bende değil, sizde. Sadece bu durumdan kurtulmak için birkaç tane maddeye dikkat etmek gerekiyor. Hadi gelin başlayalım. Giden, reddeden, aldatan, yani artık olmayan birinin her an aklımıza gelmesini nasıl engelleriz? İlki, hatıraları uzak tut, yer değiştir. Sevgili dostlar, bitmiş ilişki olsun, reddedilmiş flört olsun, aklımıza gelen her kim olursa olsun. Önceliğimiz yaşanan anıları aklımızdan uzak tutmaktır. Yaşanan iyi kötü anılar, geçmişte kurulan iletişimler, akla o kişinin gelmesinin yanı sıra gitmemesine sebep olur. Oturmuş bir sohbet etmişsinizdir bir saat boyunca. Sen o sohbette konuşulanları tek tek hatırlarsın. Bir tartışma olmuştur. O tartışmanın farklı versiyonlarını saatlerce tekrar tekrar yaşarsın. Sonra üzülürsün. Arasam en azından bunun için bir özür dilesem dersin. Çünkü beyin o esnada habire seni uyarıyor. Bir bahane bul da ara diye. Bak şimdi o ilacı içmeyi unutur, söyleyeyim de ilacını içsin. Şimdi o alışverişe dikkat etmez, yine abartır. Faturayı ödemeyi atlamasa bari. Bir sürü bahane üretir beyin size. Bu arada aramak istiyorsanız arayın dostlar. Kimsenin bahaneye ihtiyacı yok. Ama eğer ki gittiyse, terk ettiyse, reddettiyse, istemiyorum dediyse o aramanız hiçbir işe yaramayacaktır. Tabii ilişkin içeriğini siz biliyorsunuz. Hani dermansız dert demiştik ya, o kadar da kötü değil. Dermanı belli. Yer değiştirmek. Aklınızda daha güzel bir anı yaratmak, bir hedef, bir hayal kurmak ve o kişi aklınıza geldiğinde hemen yer değiştirmek. Bu yaz güzel bir tatil yapayım mı diye hayal kurdunuz. O kızgın kumlardan serin sulara atarken düşüneceksiniz kendinizi. Önümüzdeki aya şöyle bir kendime bakayım, şöyle kilo vereyim, böyle kas yapayım mı dediniz. Hemen aklınıza bunlara sahip olduğunuzda nasıl hissedeceğinizi getirin. Merak etmeyin, duygularınızı bastırmıyoruz. Size motive olacak yeni hedefler yaratıyoruz. Aynı zamanda onu aklınızdan uzak tutuyoruz. iki. Uzaklaştırma. Maruz kalma etkisi diye bir şey vardır dostlar. Özellikle birini kendine nasıl bağlarsın, nasıl aşık edersin gibi içeriklerimizde bundan bolca bahsetmiştik. Birine kendimizi hediyelerimizle, iletişimdeki ilgilerimizle, sosyal medya kullanımımızla, Anılarımızla maruz bırakırsak daha çok akıla gireriz. Bizi düşünmesi bize olan hassasiyetini arttırır demiştik. Birinin aklımıza gelmesini istemiyorsak maruz kalma etkisini tersine çevirmemiz gerekiyor. Yani o kişiye maruz kalmamamız gerekiyor. Bunun için de ilk yapmamız gereken telefonlarımıza önlem almak olacaktır. İlk olarak eski mesajlar acilen silinmelidir. Çünkü o mesajlar daha sonrasında defalarca okunmak istenecektir. Her okuduğunuzda da adım atılmak istenecektir. Diyorum ya, beyin habire çalışıyor. Arasana, mesaj at bari. Çaldır kapat yahu en kötü. Hayır, sakin. Sonrası eğer fotoğraflar varsa onlardan kurtulmak olmalıdır. Özellikle videolar bu süreçte çok önemlidir. Videolar daha canlı olduğu için onu gerçekmiş gibi algılamanıza sebep olacaktır. Bunları silmek istemiyorsanız bir yere kaydedin ve o kaydettiğiniz yeri unutmaya çalışın. Özellikle tekrar birleşme ihtimali yoksa silmeyi daha çok öneririm. Çünkü ileride bakınca bu yaşadığınız anlar size yine zarar verecektir. Sonrasında sosyal medya hesaplarından gizli takibi bırakmak gerekiyor. Hani demiştik ya, kendi kendimizi aklımıza getiriyoruz diye. İşte bu aslında çok güzel bir örnektir. Ne yaptı acaba? Biriyle mi acaba? Nereye gidiyor acaba derken daha çok maruz kalırsınız. Bir ekleme daha yapalım. Özellikle hediyeler ve hatırası olan nesneler yine göz önünden kaldırılmalıdır. Bulunmayacak bir yere konmalıdır. Bu arada o işlemi yaparken biraz gözleriniz dolabilir. O esnada bunun sizin iyiliğiniz için olduğunu aklınıza getirmelisiniz. Yine beraberken aldığınız herhangi bir nesne, onun çok sevdiği bir kıyafet, hatırası olabilecek her şey güzelce toplanmalı ve kaldırılmalıdır. Atarsınız atmazsınız size kalmış. Sonrasında pişman olacağınız şeyler yapmayın yeter ki. Ama uzaklaşmanız şart. üç. Anlatma. Sevgili dostlar, dedik ya özellikle ayrılık sonrasında ya da reddedilme sonrasında bu akla gelme olayı bir çığ gibi büyür. Haliyle birilerine bunu anlatmak ister insan. Akıl almak, hatta hak almak istenir. Bir söz söylemiştim yıllar önceki bir videomda. İnsan mahallenin fırıncısına bile bana böyle böyle yaptı diye anlatmak ister. Anlattıkça yeni fikirler, kurgular geliştirir. Anlattığı kişi bir yorum yapar, daha çok akla gelir. Uzak kalmak istendikçe sırf o anlatma merakı yüzünden resmen kendi kendine beyninin en güzel yerinde deniz manzaralı dört artı bir kombili daire şeklinde güzel bir yer edindirilir. E böyle güzel bir yere sahip olan kişiyi oradan çıkartmak da kolay değildir. O yüzden dostlar, bu olayı mümkün olduğunca az anlatmanız aklınıza daha az gelmesine sebep olacaktır. Yine söylemek isterim, hiç anlatmayın, içinize atın demem. Ama tekrar tekrar aynı konuları açıp oraya demir atmak aklınızdan çıkmasına değil oraya temelli taşınmasına sebep verir. dört. Şarkı, film, dizi. Bu süreçlerde beraber dinlenen şarkılar ya da aşk acısı içerikli şarkılara takılmak sizin modunuzu inanılmaz düşürecektir. Hatta hem düşürecek hem de aklınıza onu yoğun getirecektir. Bir de biliyorsunuz algoritma denen bir şey var. Siz eğer bir acı içerikli şarkı dinliyorsanız, aldatma içerikli olsun mesela, tüm aldatma içerikli şarkılar karşınıza çıkar. Birini dinler, diğerine geçersiniz. Aa bu da güzelmiş, aa bu da tam yollamalık şarkıymış aslında derken o şarkılar boyunca saatlerce aklınıza getirmiş olursunuz. O yüzden bu dönemlerde müzik zevkini biraz değiştirmeyi öneriyorum. Hiç dinlemediğiniz müzik tarzları, bilmediğiniz dilden şarkılar Bu süreçte size yardımcı olacaktır. Aklınıza gelme yolunu kapatacaktır. Yine ortak izlenen diziler, daha önce konusu geçmiş olan programlardan uzak durmak onu hatırlamamanız açısından oldukça faydalı olacaktır. Sonuçta sizin hayat kalitenizi de etkilese de ortak zevklerden bir süreliğine uzaklaşmaya çalışmak her an aklınıza gelmesinin önüne geçmesine fırsat yaratacaktır. beş. Denemediğin şeyler dene, algıları aç. Özellikle ayrılık acısını anlatmak üzerine hazırladığım tüm içeriklerde bundan bahsederim dostlar. Yeni bir şeyler denemelisiniz ve rutinden kaçmalısınız. Çünkü şöyle bir şey vardır. Belli zaman sonra beyin otomatik pilotta çalışmaya başlar. Yaşadığınız acı, o görme isteği, akla gelme otomatik pilotun yaptığı bir şeydir. Yataktan kalkıldı. Çay kahve suyu konuldu. Su kaynaması beklerken saçlarla oynamak, kafayı karıştırmak, burnu çekmek, onu düşünmek, her şey otomatik pilotta. O yüzden bunu aşmak adına bir çabaya girmek yine sizin devamlı aklınıza gelmesinin önüne geçecektir. Değiştirmek size kalmış. Her sabah kalkılan bir saat vardır. Onu biraz daha erken almak. Hep belli şeyler yiyorsunuzdur sabahları, belli şeyler içiyorsunuzdur. Bir süre bunu değiştirmek. İşe, okula, gezmeye giderken gittiğin yolları değiştirmek. Fırsat bulduğunda yeni yerlere gitmek. İşte bunlar hep otomatik pilottan çıkılmasını sağlar. Aynı zamanda algıların açılmasına ve bu sayede başka şeyleri düşünmekten onu düşünmeye fırsat kalmamasına sebep olur. altı. Kendini, birini mutlu et. Benim en önem verdiğim konudur bu. Yalan yok, bazen rehavete kapılınca ben de atlıyorum. Ama aslında çok ama çok önemli bir nokta. Mutlu etmek. İster kendini, ister bir başkasını. Bunun akla gelmesini engellemekle ne alakası var demeyin. Mutluluk umut verir. Mutlu olursan hayatı seversin. Güzel şeylerin olacağına inanırsın. Mutlu olursan birçok hormon harekete geçer vücutta. Haliyle sorunlara değil güzel şeylere odaklanırsın. Yani aklına gelen o kişi, onun yanı sıra olumsuz düşünceler, kötü kurgular bir süre sizden uzak kalır. Uzak kalınca da kalite artmaya başlar. Kendini nasıl mutlu edersin söylemeyeyim şimdi. Herkes de farklıdır bu. Kimisi tatile çıkınca mutlu olur, kimisi güzel bir yemek yiyince. Alışverişe saran, hobisi için bir şeyler alan. Herkes de etkileri de kendi de farklıdır. Ama sadece kendiniz olmamalı. Çevrenize de taşımalısınız. Çünkü bu bulaşıcıdır. Başkasından alınan mutluluk eninde sonunda sizde de filizlenir. Uzun zamandır ziyaret etmediğiniz bir akraba ziyareti, sevdiğiniz bir arkadaşınıza hediye almanız, bir tanıdığınıza ne kadar değerli olduğunu söylemeniz. Bunlar yine size ve çevrenize göre değişir. Unutmayın, bu hem sizin iyi olmanız için önemlidir hem de o kişinin aklınızdan uzak durması için güzel bir bahanedir. Bu arada gidip de o mutlu etmeye çalıştığınız kişiye uzun uzun bana böyle böyle yaptı diye anlatmanız tüm büyüyü bozacaktır. Unutmak insanlara verilmiş en büyük lütuftur ve zamanın silemediği hiçbir şey yoktur. Yeter ki siz doğanın kanunlarına karşı gelmeye çalışmayın. Biraz sabırlı olun ve zamanın işini mükemmel şekilde yapması için bekleyin. Emin olun siz bile şaşıracaksınız. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.